Sultanım, hünkârımız burada değiller.
Nerede o zaman? Söyle.
Hünkârımız divana katılmak üzere ayrıldılar sultanım.
Böyle değil. Nilüfer'in yaptığı gibi yapacaksın.
Sultanım.
Ben sana çocuklarıma dokunmayacaksın demedim mi?
Affedin sultanım. Kendileri saçını örmemi istedi.
Diğer cariye nerede? Çağır hemen. Ne duruyorsun? Getir önüme.
Anne ne oldu?
Bir şey olmadı canım, korkma. İkiniz de eşyalarınızı toplayın. Sizi yanımda istemiyorum.
Ama sultanım, valide sultanımızın emri.
Valide başka size neler emretti? Benden nasıl kurtulacağınızı da anlattı mı? Ne diyorsam onu yapın. Çıkın. Nilüfer ve Esma'ya getirin bana. Sizi çocuklarımın yakınında istemiyorum.
Neden ağladın anne? Kim üzdü seni?
Bizi sevmiyorlar kızım. Seni, beni, kardeşlerini sevmiyorlar.
Kim sevmiyor? Valide Sultan mı?
Nilüfer, Esma. Esma, çocukların yanına git. Eskisi gibi sen alakadar olacaksın.
Ama sultanım.
Ne diyorsam onu yap. Mihrimah da git.
Sultanım, kızmayın. Lakin Valide Sultan duyarsa ne yapar?
Daha ne yapacak? Hünkârımızın bana hediyesi olan atımı öldürdü.
O at hünkârımızla aramızdaki aşkın bir nişanıydı. Bu yüzden yaptı zaten. Ama burada durmayacak biliyorum. İmkanını bulunca beni de öldürecek. Bu yüzden uykular haram bize artık. Hep tetikte olmak zorundayız.